İşin iyi mi?
İyi. Sizler nasılsınız?
İyi, çok güzel.
MERSİN'de Down sendromlu Ceren Su Yalçın, 5 yıldızlı otelin müşterilerini güler yüzüyle karşılayarak pozitif enerji veriyor.
Bulundu.
Geçebilir miyim?
Geçebilirsiniz efendim.
Yaşama sevinci ve insan ilişkileriyle takdir toplayan Yalçın, başarısı ve çalışma azmiyle de çevresindekilere örnek oluyor. Akdeniz ilçesi Turgut Reis Mahallesi'nde Avrupa ve Orta Doğu ülkelerinden misafir ağırlayan 5 yıldızlı otelin İnsan Kaynakları Müdürü Zülküf Ökten, 11 yaşındaki otizmli oğlu Doğu'nun rehabilitasyon desteği aldığı eğitim kurumunda 24 yaşındaki Ceren Su Yalçın'la tanıştı. Yalçın'ın gülen yüzüyle çalışma hayatında yer alması gerektiğini düşünen Ökten, yaklaşık 2 ay önce Down sendromlu kıza iş teklifinde bulundu. Ökten, Yalçın'ın ailesi ve öğretmenleriyle görüşüp onun müşteri karşılama hostesi olarak otelde çalışabileceğini iletti. Ailesinin ve öğretmenlerinin onayıyla iş teklifini kabul eden Yalçın, gülen yüzüyle otel müşterilerine pozitif enerji vermesinin yanı sıra kendisi gibi özel gereksinimli arkadaşlarına da örnek oluyor.
Burası benim iki evim ve iki sahibim. Onları çok çok seviyorum. Pazartesi ve cumaya kadar çalışıyorum. Çok mutluyum da. Ama cumartesi olursa da hem işim yok. Evdeydim. Hep aklımdaydı. Sevdiğim insanları hep yanında alayım, çalışayım.
Oteldeki her çalışan gibi sabahın erken saatlerinde işinin başına geçen Yalçın, ilk olarak müşteri listelerini yeniliyor. Oda doluluk oranlarını kontrol edip ilgili personele müşterilerin giriş ve çıkış saatlerini bildiren Yalçın, otel misafirlerine gerekli yönlendirmeleri yapıyor.
Hafta sonu bitsin, hem sarımsak pazartesi olsun. Hemen buraya gelip çalışmaya başlayayım, sevdiğim insanlarıma göreyim. Başka bir şey istemiyorum.
Otel misafirlerinin hakkında yaptığı geri dönüşlerde Yalçın'ın başarısını kanıtlıyor. Otelin İnsan Kaynakları Müdürü Zülküf Ökten, oğlunun otizmli olması nedeniyle çevresindeki özel gereksinimli kişilere karşı daha hassas olduğunu söyledi. Oğlunun eğitim kurumunda tanıştığı Ceren Su Yalçın'ın enerjisiyle dikkatini çektiğini anlatan Ökten, onun için otelde bir pozisyon yaratma kararı aldıklarını belirtti.
Otelde böyle bir pozisyon yaratmak istedim açıkçası, oğlumun da otizmli olduğu için.
İnsanlara farklı bir bakış açısı, farklı bir yön, farklı bir hissiyat vermek istedik kendisine. Ceren'i ilk kabul ettiğimizde, ailesiyle görüştüğümüzde ailesi bu duruma acayip mutlu oldu.
Ökten, otel müşterilerinden Yalçın'la ilgili e-posta ve teşekkür yazıları aldıklarını söyledi.
Karşılama bölümünde çalıştığı için insanları sabah ilk gören kendisi. Sabah gördüklerinde Ceren'i, güler yüzünü, tüm dertlerini, tüm sıkıntılarını unutuyorlar. Pozitif enerji insanları acayip mutlu ediyor. Ceren için mailler atılıyor, teşekkür yazıları geliyor.
Departmanın müdürü Merve Kankul da Ceren Su Yalçın'ın insan ilişkileri çok güçlü bir personel olduğunu kaydetti.
Ceren çok pozitif ve insan ilişkileri çok güçlü olan bir personel. Bu açıdan da bizim için birazcık daha kolay oldu. Geldi, başladı ve başladığı ilk günden itibaren hiçbir sıkıntı yaşamadan sanki bu otelin içerisinde daha önceden çalışıyor gibiydi.